Merhaba arkadaşlar, Güney Borsa YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün fon incelemesi yapacağız arkadaşlar. Fon nedir? Fon bakarken neye bakılır? Aylık, 3 aylık, yıllık kazançları nedir? Fon aldığımızda nelere dikkat etmeliyiz? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için şunu da söyleyeyim ben. Fonlarda altın fonu, gümüş fonu, elektrik hisselerine ait fonlar veya enerji hisseleri fonu, karma fonlar, borçlanma araçları, yabancı hisse senedi fonu, yani birçok detay var burada. Bilmeyen arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Mesela burada bakın AAK var burada. Bir fon var burada. Mesela bunun üstüne baktığımızda bakıyoruz. AAK'yi aldığınız zaman arkadaşlar örneğin Türk Telekom'u, Tap Gıda'yı, Alark'ı, Turkcell'i, Avrupa Konutlarını, Ülker, bunları hepsini alıyorsunuz. Vakıfbank, Aselsan, İşCTR, Garan, Migros hepsini almış oluyorsunuz. Şimdi hisse senedi aldığımızda ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Örneğin burada tutuyoruz, Ülker'i alıyoruz. Ülker ne yaptı? Diyelim ki eksi 7 yedi veyahut da artı 7 oldu. Seviniyoruz, üzülüyoruz, bekliyoruz yani. Bir hedefi var. O hedefi bekliyoruz. Bazen gecikiyor o hedefler. Ama burada şöyle bir durum var. Şimdi bu fonu aldığınız zaman, AAK fonunu aldığınız zaman örneğin Ülker AAK fonu için Ülker eksi 7 yaptı diyelim. Tap Gıda artı 10 yapıyor. Alark artı 10 yapıyor. Turkcell artı 5 yapıyor. Aselsan eksi 5 yapıyor. İşte bu sayede ne oluyor? Portföyünüzü korumuş oluyorsunuz. Hepsini birden almış oluyorsunuz tek bir fonla. Şimdi burada şemsiye, burada hisse senedi şemsiye fonuna bakıyoruz. Hisse senedi şemsiye fonunu işaretledik burada. Öncelikle de şunu söylemek istiyorum. Fintables uygulamasından giriyorum. Birçok fon bakacağınız yer var. Fonbul var. Kurumlardan falan alabilirsiniz. Aracı kurumlardan alabilirsiniz. Her yerden bu fonları alabiliyorsunuz yani. O yüzden de herhangi bir şekilde başka bir yerden hesap açayım, açmayayım gibi böyle bir dertleriniz de yok yani. Çoğu yerden alabiliyorsunuz bu fonları. Burada ben fonları inceleyeceğim. Burada mesela bir yıllık getirisine baktığımız zaman bakın BIH bir yılda %86 yükselmiş arkadaşlar. Bir yılda. Yani birçok Borsa İstanbul'da BIST 50 hisseleri içerisinde veyahut da BIST 100 içerisinde %86 yükselen hisse çok çok nadirdir. Belki bir, belki iki tanedir. Spek hisseleri hiç karıştırmıyorum. Onlar hakkında da herhangi bir analiz yapmıyorum zaten ben. Burada BDS var. Bir yılda %86 kazandırmış. Bakın 6 ayda %56 kazandırmış bu. Şimdi AFV bu 6 ayda %37 kazandırmış. Örneğin TAU, TAO iş portföyüm bu %754 kazandırmış. 3 yıl içerisinde bu şekilde çok yüksek karları olabiliyor. Örneğin TAO'ya bakalım. TAO alınca neyi almış oluyoruz? TAO fonunu biz portföyümüze ekledik diyelim. TAO'yu ekleyince, alınca otomatikman Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası, TSKB'yi almış oluyoruz. Şimdi burada en büyük pozisyonları bunlar olduğunu söylüyor bize. Bunlar artırılan, yani pozisyonunu arttırmış burada fon yöneticisi. Şekerbank, Halk Bankası, Akbank'ta güvenmiş. Burada pozisyonunu arttırmış. Burada da Garanti Bankası, Yapı Kredi, Vakıfbank, TSKB ve İş Bankası'nda da pozisyonunu ne yapmış? Pozisyonunu düşürmüş. Örneğin burada TAO 1000 lira ne oldu diyor bir aylıkta. Bakın burada zirvede. Burada %19.90, yani %20'lik bir getiri potansiyeli var. Bankacılık %19.59. Bakın burada lider. BIST 30 hisseleri %11 kazandırınca TAO ise %20'ye yakın kazandırmış. Yerli hisseler, bunlar ortalamasını alıyor tabii ki de. Yerli ise ortalama %10, Euro TL'de %5'lik, USD yani dolarda %1,5'luk, BIST %10'luk bir getiri varken bir ayda burada TAO'da ise %20'lik bir getiri var. Örneğin buradan 3 aylıkta baktığımızda TAO %26.29 kazandırmış. BIST 100 endeksi %9,5 çıkmış. Bakın BIST 100 endeksi bu kadar çıkarken TAO'nun içerisindeki hisse senetlerinde 3 aylıkta lider konumunda olduğunu görüyoruz. Şimdi burada mesela IIH var. Şimdi burada da ne var burada? İstanbul Portföy 3. hisse senedi fonu. Yoğun fon. Bu şekilde. Burada da Türk Hava Yolları var. Bu fonu alan, yani IIH 3. hisse senedi fonu. İstanbul Portföy. Eğer bu fonu alırsanız otomatikman Türk Hava Yolları'nın Migros'u, Akbank'ı, Garanti Bankası'nı, Pegasus'u, Turkcell, Vakıfbank, Otkar'ı almış oluyorsunuz. Türk Telekom'u, Koza, Kozal, Batıcım, Aselsan, bunların hepsini almış oluyorsunuz. Buradaki demek istediği şey şu. En büyük pozisyonlar falan. Zaten burada diyor. En büyük pozisyon bu. Örneğin 100.000 TL var. 100.000 TL'lik bu portföyde bir alım gücü var diyelim. Örnek veriyorum sadece tamamen. Şimdi burada ne yapmış? 50.000 lirasını buraya ayırmış. 50.000 liralık. Şimdi 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 50.000 liralık almış burada portföy. Burada da mesela bunları azaltmış. Diyelim ki burada da 10'ar bin liralık almış diyelim hepsinden. Burada azaltmış. Bunu 5.000'e düşürmüş. Tamam mı? Örneğin. Bunları da düşürmüş. Bunları da tamamen burada arttırmış pozisyonlarını. Burada da azaltmış. Diyelim ki Türk Telekom'da fon almış. Diyelim ki Türk Telekom'da bu fonu ne kadar aldı? %40 aldı diyelim. %40 bu fonu içine almış bu. Ne yapmış Türk Telekom'da? Azaltmış bu fonda. Türk Telekom yeter demiş. Doygunluk noktasına gelmiş, azaltmış. Burada ne yapmış? Migros altta kaldı demiş. Gitme demiş. Migros'taki pozisyonumuzu arttıralım demiş. Bu şekilde inceliyor. Mesela buraya baktığımız zaman 3 aylık 6 aylık süre zarfında bunlar ne kadar getirisi olduğunu görebiliyoruz yine. Şimdi örneğin burada başka şeye de bir bakalım. Bakın burada ADP var. Ak portföy mesela. 3 yıllıkta %780 739 kazandırmış. Biz şöyle yılbaşından itibaren bakalım. Yılbaşından itibaren arkadaşlar siz de biliyorsunuz az çok. Borsa İstanbul yılbaşından bugüne kadar 6-7 aylık süre zarfında çoğu kişi kazanamadı yani. Çoğu kişi 6-7 aylık dönemde Borsa İstanbul 9000 ve 9750 puan seviyesinden gitti geldi yani. Ama düşerken Borsa İstanbul hisseler %8 düşüyor. Borsa İstanbul çıkınca hisseler %2 falan çıkıyor. Fazla kazanç olmadı. Mesela burada yılbaşından getiriler var. %58 BDS, Pardus portföy, BIST 30 dışı şirketler hisse senedi fonu. Hepsinin bir şey. Burada ne diyor? Burada demek istediği şey şu. Bunun anlamını da söylüyorum. BIST 30 dışı açıkça söylüyor zaten. Yani BIST 30 hisseleri içerisinde bunlar yok diyor. BIST 30'un dışarısındaki hisse senedini aldım ben diyor. Bunu zaten söylüyor. Ne var burada? GZNM, Koza, Emkel, TSKB, Vakıfbank. Burada ne yapmış? Arttırılan pozisyon. TSKB'yi ne yapmış? Arttırmış pozisyonu. Koza'ya arttırmış. Oyakçı'ya, Tekfen, Emkel'i pozisyon arttırmış. En büyük pozisyonları bunlar. Bunları da azaltıma gitmiş. Tezol'da, Eskar, KLYP, Kontrol, Artemis bunları da azaltmış. Yani yavaş yavaş satım pozisyonuna geçmiş. Şimdi buraya baktığımız zaman 3 aylıkta yılbaşından itibaren diyoruz. Ortalama 6 ay geçti. Evet, 6 aylıktan bakmamız lazım. Biz yılbaşından itibaren bakıyoruz. PDS yani %56. Eğer siz bu hisse yılbaşında Ocak ayında, Aralık ayında falan alsaydınız şu anda siz %56 kardaydınız arkadaşlar. Euro TL alan %28. Bakın burada yerli hisse %22 kazandırmış. Ortalama tabii ki de bu rakam. Dolardaki %12'lik bir yükseliş var. Burada BIST yüzde örneğin %1.99'luk bir yükseliş var. Yani %2 yükseldi diyor Borsa İstanbul diyor. Ama diyor benim portföyümü yılbaşından 6-7 ay önce alan kişi diyor şu anda %56 karda diyor. Örneğin burada ne var? Bu Ziraat Bankası'nın fonu. Burada da Ziraat Bankası'nın fonunda en büyük pozisyon zaten Aselsan olduğunu gösteriyor. Bunları azaltmış. Ziraat Bankası'na bir satım gelmiş. Enkay, Bimaş, Tüpraş, Aselsan'a bir satım gelmiş. En büyük pozisyon da bu olmuş. Burada da bunu gösteriyor. Mesela burada ne almak istiyorsunuz siz? Örneğin burada diyorsunuz ki ben altın fonu almak istiyorum. O da var burada. Altın fonu şuradan bir bakayım. Tamam, en başta var. Altın fonuna girdik yani biz burada. Burada altın fonuna girdiğimiz zaman Yine yılbaşından itibaren bakalım biz. KZL diyor mesela. Bakın %45, %43, %43, %43. Ortalama neredeyse %40 ile %45 kazandırmış bunlar. Mesela KZL, Kuveyt katılımın bu altın fonu. Kuveyt'teki altın fonu yılbaşından itibaren yine 6 aylıktan bakalım. Bakın burada %41 kazancınız var arkadaşlar. Eğer Aralık, Ocak aylarında alsaydınız bu fonu %40 kazanacaktınız. Borsa İstanbul'dan ise %2'lik bir kazancınız olacaktı. Örneğin burada ne var? Benim içinde bulunduğum fonlardan bir tanesi mesela. Burada mesela altın S1 de var içerisinde. Altın S1 de almış. Burada yine 6 aylığa bakacağız. Yılbaşından itibaren diyoruz. %38 kazandırmış. Bakın bu fonda. Örneğin burada şuradan altın. Burada mesela sadece bankacılığa giriyor. Bunlar sadece bankacılık. Arkadaşlar mesela TAO. Bakın bankacılığı açtım ben. TAO. TAO çıktı burada. TAO'da ne var arkadaşlar? Yılbaşından itibaren %9 kazandırmış. Yılbaşından itibaren %9 kazandırmış. BFT %1 kazandırmış. TAO %10 kazandırmış. Bunun içerisinde bankacılık var. Zaten başında da söylüyor. Bakın. Başta da söylüyor. Hep banka olur. Örneğin burada ne var? Emtia. Emtia'yı biliyorsunuz zaten. Altın, gümüş, bunların hepsi giriyor yani. Bunların hepsi girdiği için emtiaların içerisine bu kadar fon çıkıyor. Yaklaşık olarak kaç tane? 52 tane fon çıkmış yani. Yılbaşından itibaren getiriye bakalım. RBA. RBA. Bereket Vakfı'na destek altın fonu. Bakın bu altın fonu yine yılbaşından itibaren 6 aylık süre %42.92 kazandırmış bu da. Örneğin. Buradan bu seçimle mesela bir aylık getirsen, bir aylık getirsen FMG lider, IOG, iş portföyü gümüş serbest fonu. Bu gümüş fonu. Zaten üzerlerine getirdiğin zaman zaten burada da yazıyor. Gümüş fonu mesela. En büyük pozisyonlar zaten burada gümüş aldığını söylüyor. 6 aylığa baktığımız zaman mesela 6 aylıkta %38 kazandırmış. Yani fonların hepsi neredeyse dikkat ederseniz burada gösteriyorum ben. BIST 30'dan BIST 100'den hepsi daha fazla kazandırdığını burada görebiliyoruz. Mesela burada diyorsunuz ki ben hisse senedi falan alıyorum ama benim istediğim şey sadece bir şeye yönelmek istiyorum. Tek bir şeye yani burada. Tek bir şeye yöneleyim. Ne alayım? Altın fonu sadece. Veyahut da gümüş fonu. Veyahut da sadece ben burada ne alayım? Sadece holding alayım ben. Başka bir şey almayayım. Başka hisse senedi falan istemiyorum diyorsunuz. Mesela burada holding. İş portföyü burada. Yılbaşından itibaren getirisi %3,5'luk bir getirisi var mesela Ak portföyün. SAS. Burada ne var arkadaşlar? Burada sadece holdingler. Çimsa, Enerjisa, Akçansa, Akbank, Sahol. Bak arttırılan pozisyon. Bunları azaltmış. Teknosa, Afyon, AKGRT, Brisa, Enerjisa bunlar da satıma geçmiş. Bunları da arttırmış. Fonlar buradan alıyor. Hani bazen takas analizi yapıyoruz ya arkadaşlar. Takas analizlerinde de zaten burada görebiliyoruz. Neden?
Yatırım fonları, bakın burada da emeklilik fonları var. Hani Borsa İstanbul'da görüyoruz ya, Borsa İstanbul işte 9000 seviyesine geldi diyoruz. Sonra ne diyoruz? Evet, emeklilik fonları devreye girdi. Borsa İstanbul'da alış pozisyonuna geçti. İşte o burası arkadaşlar. İşte o burası. Emeklilik fonları alıyor. Bakın burada da onlara da geçeceğiz. Bunlar ne yapıyor? Alıyor fonları. Bu şekilde alıyor. Fon alış yaptıkça bu hisseleri de alıyor. Mesela bu hisse fon SAS, Sabancı Topluluğu Şirketleri Endeksi, hisse senedi yoğun fonu. Bunu alınca otomatikman bunların hepsini almış oluyorsunuz. Sabancı'ya ait zaten bunlar. Bunları almış oluyorsunuz. Örneğin burada mesela KOT. KOT'nin Koç Topluluğu Şirketler. Koç Holding'i komple hisse senetlerini almış oluyorsunuz. YKB, Koç, Aygaz, Otkar, Froto, bunlar en büyük pozisyonu. Bunları arttırmış. Otkar'da bakın. Koç Holding'de, YKB, Aygaz, TTR'de bunlar da ne yapmış? Bunlar da hep pozisyonlarını arttırmış bu şirket, bu fon. Bunları da azaltmış Tofaş'ta, AGESA, Arçelik, Tüpraş, Froto. Bunları da bu fonlar satım pozisyonuna geçmişler. Azaltmışlar portföyünü. Şimdi burada mesela gümüş, kar payı, örneğin diyorsunuz ki pandemi geldi, bir şey oldu, ilaç sektörü ileride. Yani bu tamamen size bağlı. Diyorsunuz ki bir yıl sonra ben sağlıkla ilgili şöyle şeyler duyabileceğim. İlaç sektörü artacak fiyatları, sağlık daha pahalı olacak. Böyle şeyler artacak. Ben o yüzden sağlığa yönelmek istiyorum diyorsunuz. Sağlığa yönelmek için buraya giriyorsunuz. Örneğin Eczacıbaşı ilacı aldınız veyahut da Medical Park aldınız veyahut da Deva'yı aldınız. Deva'yı aldınız, gitti veyahut da düştü. Tek bir şansınız var. Başka seçeneğiniz yok yani. Ama burayı alırsanız birçok fonda alıyorsunuz. Mesela burada yılbaşından itibaren ne kadar kazandığını gösteriyor. Mesela bunu aldınız. İş portföy sağlık hisseleri karma fonu. Sağlık şirketleri karma. İş portföyün IKL. Bunu aldığınız zaman arkadaşlar otomatikman Turkcell'i, Ecilç'i, Mepark'ı, Metter'i, Lokman Hekim'i bunları almış oluyorsunuz. Azaltan herhangi bir pozisyon yok. Arttırılan pozisyonlar da bunlar. Şimdi diyeceksiniz ki Turkcell ne alaka? Turkcell ne alaka olur mu arkadaşlar? Turkcell de sağlığın içerisine girer. Neden girer diyeceksiniz. İletişim, evet haklısınız, onda lafım yok. Ama şöyle bir durum var. Mesela şunu söylesem size mantığa aykırı gelir. Turkcell araba üretiyor desem herkes ne alaka diyecek. Evet arkadaşlar, araba üretimde Turkcell var. Nerede var? TOGG'da var. TOGG'da mesela orada dijital platformlar var. Görüntüler falan var. Ses kaydetme var değil mi TOGG'da? Ekran görüntüsü var yani orada. Bunları kim üretiyor? Turkcell var içerisinde ortaklarından. Yani Turkcell araba üretiminde de var. Sadece iletişim değil. Sektör olarak iletişimde olabilir. Aynı zamanda Turkcell ne yapıyor? Mesela atıyorum sağlık sektöründe ne yapıyor? Cihazlar var mesela. Orada ekranlar var. Bu ekranları kim üretiyor? Bunların içerisinde. O yüzden yani bu şekilde düşünmek lazım. Mesela burada bu var. Örneğin burada şuradaki şeyleri de birazcık yavaş yavaş kapatayım. Ekranımız doluyor çünkü.
Burada mesela ne var? GZG, garanti portföyüm var mesela. Garanti portföye girdiğimiz zaman sağlık sektörü değişken fonu. Burada da Mepar, Deva, Lokman Hekim, Seleç, Ecil. Bunlar da ne yapmış? En büyük pozisyon. Dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Burada. Bir tane daha getireyim. Başka bir fona girelim. IKGL'ye baktık. Bakın dikkatinizi çeken bir şey. Şunda da bir şey olabilir mi acaba? SSK. Burada yok. Bu 1 oldu. Şimdi birazdan göreceksiniz. Bu da 3 oldu galiba. Evet. Bir tane sadece, başka yok. Dikkat ederseniz az önce fonlardan bahseden azaltılan, artırılan falan dediğimde azaltılanlarda burada hiçbir şey görmüyoruz sağlıkta. Yani fonlar genellikle almış. Bu ile hepsini almış yani. Ama azaltılana gelince hiç azaltmıyorlar. Normal hisse senetlerinde, normal hisselere bakın azaltmaları görüyoruz. Ne kadar fazla azaltmalar görebiliyoruz. Ama şeye geldiğimiz zaman sağlığa geldiğimiz zaman azaltan pozisyonlar çok çok az yani. Çok az. O dikkatimi çekti. Bakın azaltılan yok. Yani burada fonlar ciddi bir alış var ama satmıyorlar. Fonlarda uzun vade bakmak daha mantıklıdır. Şimdi burada mesela diyorsunuz ki ben ileride tarımla ilgili bir sorun olabilir. Gıda ile ilgili sorun daha da hayat pahalı olabilir. Bütün dünya genel etkiler. O yüzden tarımda sağlıktan daha çok gideceğini düşünüyorum diyorsanız tarım gıda fonuna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada ne yapıyorsunuz? Örneğin Hektaş aldınız. Hektaş'a tarıma girer. Veyahut da ne bileyim yayla gıda aldınız. Yayla gıda düştü çıktı her neyse gitmedi veyahut da. Ama siz burada yılbaşından itibaren veyahut da 6 aylık getiri %23 mesela 1 yıllık getiri %24 diyor. Bak bunun içinde hisse senetleri var. Burada ne yaptık? YTV'ye girdik. YTV'yi aldığınız zaman arkadaşlar otomatikman Coca-Cola'yı, Anadolu Efes'i, Ülker'i, Bimaş'ı, Obams hepsini almış oluyorsunuz. Veyahut da burada GZL var. GZL'ye girdiğiniz zaman otomatikman Coca-Cola, Arma Gıda, Ülker, Anadolu Efes, Tap Gıda'yı almış oluyorsunuz. Hiç azaltan pozisyonu yok burada da mesela. Ben genellikle burada yılbaşından itibaren getirisi fazla olanları söylüyorum size. Alt tarafta mesela G, I, H bunu söylemiyorum mesela. Ben yukarıdakileri genellikle. Mesela burada ilk üçte de TAR var mesela. TAR, Tarım ve Gıda Teknoloji Değişken Fonu mesela. Burada bakalım pozisyonuna Coca-Cola, Anadolu Efes, Migros, Bimaş, Ülker. Gıda, tarım bunlar da Anadolu Efes, Migros ve Coca-Cola pozisyonunu arttırmış. Büyük bir ihtimalle yaz geldiği içindir bu. Bunlar da azaltıma gitmiş. Kervan, Ülker, Tukaş, TTR'da azaltıma gitmiş. Örneğin buradan başka bir şey daha filtreleme yapalım. Elektrikli araçlara falan da var burada. Burada yabancı fonlar var. Yabancı fonlar. AFV mesela. Aslında bunu şey yapsak bir tane Şöyle bir şey yapsak. Yılbaşından itibaren yapalım. Tamam, şimdi oldu. Bunlar yabancı. Bunlar yabancı portföy arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi burada daha değişik bir şey daha bakalım. Yabancı, burada yabancı hisse senedi. Yabancı hisse. Evet. Şöyle 6 aylıkta %37, 1 yıllıkta %45 en fazla kazandıran, yılbaşından itibaren %36 en fazla kazandıran mesela. Burada yabancı hisse senetleri var. Yabancı fonlarda 6 aylık baktığımız zaman 6 aylık bakın BIST 100 6 aylıkta yine %2 ama bu fon %37 kazandırmış. Örneğin burada yay var. Veyahut da AFT'ye bakalım, %45 kazandırmış o. AFT yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu. Bunlarda yabancı hisse senetleri var içerisinde. Burada da yine 6 ay, burada da 6 aya bakacağız. Burada mesela Euro karşısında ATF %24'lük bir düşüş yaşamış. Pardon, çok özür dilerim. %24 diyorum. %28, %24. Arada %4'lük bir fark olmuş. Fonlara dikkat ederseniz hep 6 aylıklara baktığınız hep liderde fonlar vardı. İlk defa burada böyle bir şey çıktı mesela. Veya burada ne yapıyorsunuz? Burada döviz borçlanma araçları kamu var mesela. Bunlara bakabilirsiniz. Bankacılık, sadece bankaya bakabilirsiniz. Örneğin mesela sadece teknoloji var. Burada sadece teknoloji var arkadaşlar. Yılbaşından jet var mesela. Jet'e baktığımız zaman havacılık ve savunma teknoloji değişken fonu mesela bu. Burada Aselsan, Pegasus, HTTBT, Türk Hava Yolları, TAV Havalimanları bunlar var. Arttırılan pozisyon. Bunun ikisini arttırmışlar ama azaltılan da Aselsan, Çelebi, Türk Hava Yolları, TAV Havalimanları, Altay. Bunlar da azaltıma gitmiş fon. Bunları da çoğaltmış. 6 aylık getirisine baktığımız zaman JBT %46'lık bir yükseliş kazanmış. Fonlarda dediğim gibi her kurumdan alabilirsiniz. Lakin şöyle bir durum var. Her kurumda alıyorsunuz. Ama bir vergi dilimi vardır. %15'lik bir şey vardır. Yatırım fonuna ödediğiniz fiyat vardır. Örneğin JET'i aldınız. Şimdi burada görünmüyor ama bunu aldınız bu fonu. Burada rakip analize baktığımız zaman bu %45 kazandırmış örneğin. Jet 1 yıllıkta bakın rakip analize baktığımızda Jet %67 kazandırmış. Jet fonu lidermiş rakipleri içerisinde. Bakın 3 yıllığa baktığımız zaman Jet yeni olduğu için 3 yıllıkta geride kalmış. Ama burada 6 aylık pozisyonda Jet lider. Havacılık ve savunma teknolojilerinin değişken fonunda en iyi fon buymuş arkadaşlar. Jet'miş çünkü. Çünkü rakip analize baktık şu anda biz. Veyahut da örneğin burada IKL. Az önce bakmıştık ya sağlık fonu. Buna baktık ya. Şimdi bunun rakibine bakalım. IKL. IKL'de bir yıllığa baktığımız zaman bir yıllıkta ikinci sırada bu fon. Birinci sırada sağlıkta TBE gelir. Veyahut da 3 yıllığa baktığımız zaman IKL burada birinci sırada olduğunu görüyoruz. Veyahut da bir aylıkta IKL burada ne yaptı? 6. sırada. Ama uzun vade baktığımız zaman bir yıl ve 3 yıllığa baktığımızda IKL en iyi fon olduğunu gösteriyor bize sağlık şirketlerinde. Şimdi burada fonlarda aldığınız zaman o kuruma belirli bir ücret ödüyorsunuz. Yani sizin tabii ki de para vermiyorsunuz. O fonun içerisinden alıyorlar. %2'lik, %3'lük, bazıları %4'lük alıyor. Bir de vergi dilimleri var. Vergisiz olan fonlar da var. Bunlara da bakabilirsiniz. Burada da vergi dilimlerinde vergisiz olan fonlar oluyor. Bunlara da baktığınız zaman en doğru fonları bu şekilde seçip buradaki önemli olan şey nedir? Buradaki önemli olan şey arkadaşlar şu. Kendinizi korumuş oluyorsunuz arkadaşlar. Olay bu yani. Tek bir hisseye bağlı kalmıyorsunuz. Tek bir hisseye bağlı kalmadan burada 4-5 tane hisse senedi içerisinde olanları almış oluyorsunuz. Örneğin AFV, Avrupa Yabancı Hisse Senedi fonu aldığınız zaman mesela 6 aylık getirisinde %37 kazandırmış. Borsa İstanbul kazandırdığı %2. Bu daha fazla kazandırmış. O yüzden vergi dilimlerinde de bakarak kendinize fonları bu şekilde seçip kendinize fon sepeti yapıp uzun vade 1 yıllık, 2 yıllık, çünkü bakın burada 3 yıllık fondan bahsediyor. %754 kazandırmış arkadaşlar bu. %754. Örneğin burada 3 yıllığa baktığımız zaman bakın arkadaşlar %500 kazandıran var. Bakın %500 kazandıran var burada. Burada bir yıllık getiriye baktığımızda %200 kazandıran fonlar da var burada. Veya burada %600, %500, %500. Bakın genellikle ilk 60, 70 şey, ilk 70 fonlar 3 yıllıkta %400 ve üzerinde kazandırmış. Çok daha fazla kazandırmış. Mesela burada %38.000 kazandıran var. H, V, A hedef portföy %4000 kazandırmış arkadaşlar 3 yılda. Veyahut da 1 yıllığa baktığımız zaman PNH %1000.329, TL'ye %3000 kazandırdığı var. O yüzden fonlarda kendinizi koruyorsunuz. Tek hisseye bağlı kalmıyorsunuz. Seçimleri de bu şekilde yap. Kendi kararlarınızı veriyorsunuz. Sizin için siz sadece örnek veriyorum, sadece ABC diye işaretleyip fonu alıyorsunuz. Portföyünüze ekliyorsunuz. Burada fonlarda şöyle bir durum var. 500 TL, 1000 TL, 5000 TL gibi küçük rakamlarla alıp biriktirebiliyorsunuz da. Sonra ne yapıyorsunuz? Uzun vadeli burada bekleyebiliyorsunuz. Tek bir hisse senedine bağlı kalmamış oluyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Borsada, fonlarda, emtialarda herkese bol kazançlar dilerim.